Şu dakikalarda görülen C H P kurultayının iptaline yönelik dava kapsamında Rasim Ozan Kütahyalı bir paylaşıma imza atmış ve bununla ilgili olarak da Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçlamasıyla bir soruşturma başlatmıştı ve bu kapsamda da bir gözaltı kararı verildi Rasim Ozan Kütahyalı ile ilgili olarak. Kendisinin ifadesinin alınması için de İstanbul'a talimat yazısı gönderildi. Kendisi İstanbul'da davet edilecek ve bu paylaşımla ilgili olarak ifadesi alınacak. Aslına bakacak olursak Rasim Ozan Kütahyalı sosyal medyadan yaptığı paylaşımla tepkileri bir anda üzerinde toplamıştı ve bir e, tartışma yaratmıştı. Ancak Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Kütahyalı'nın ortaya atmış olduğu bu iddiayı hızla yalanladı ve yapmış olduğu açıklamada isim vermeden sosyal medya aracılığıyla bazı paylaşımlar yapılmaktadır. Kamuoyunu yanıltmaya yönelik dezenformasyon amaçlı bu tür mesnetsiz iddialara itibar edilmemelidir demişti ve o paylaşımında da Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın adli bir soruşturma başlattığını açıklamıştı. Bu kapsamda son dakika gelişmesi olarak Kütahyalı'nın ifadesinin alınması konusunda bir karara varıldı ve gözaltı kararı İstanbul'a gönderildi talimat yazısıyla birlikte. Kendisi az önce de belirttiğimiz gibi davet edilecek ve bu kapsamda kendisinin ifadesi alınacak.